Evet arkadaşlar, iyi günler. Dik dairesel konuya geçtik. kırkıncı föydeyiz. Tabanları daire olan ve yüksekliği yükseklik ayağı tabanın merkezinde olan, yani şu yükseklik ayağından bahsediyoruz arkadaşlar. Tabanın merkezinde olan koniye dik dairesel koni denir. T'ye tepe noktası diyoruz arkadaşlar. R'ye yarıçap diyeceğiz. T A'ya veya T B'ye ana doğru, kaynakların birçoğunda bunlar L der. Ben de L olarak kullanacağım. A da diyebilirsiniz, fark etmez. E, T O'ya da cisim yüksekliği H diyoruz. Dik koninin arkadaşlar hacmi bir bölü üç pi r kare çarpı H'tır. Arkadaşlar genel olarak size şöyle söyleyeyim. E, prizmalar taban, alt taban ile üst taban e, birbirine eşit, eş olduğu için prizmaların alanı alt, e, taban alanı çarpı yükseklik ile bulunurken, taban alanı çarpı yükseklik ile bulunurken prizmalardan bahsediyorum arkadaşlar. E, piramitler, koni de bir piramittir. Yani e, bir de kare piramit yapalım arkadaşlar şuraya. E, bir noktada birleşen şekillerin hacminde bir bölü üç ne yapacak? Gelecek. Şimdi ben buraya L diyeceğimi söylemiştim. E, dik dairesel koniyi açtığımızda yan yüzü daire dilimidir. Yani e, dondurma külahından bahsediyoruz arkadaşlar. Tabanı daire olan dondurma külahından açtığımız zaman bunu, burası bir daire dilimidir. E, peki şurası ne kadardır arkadaşlar? Aynı silindirdeki mantık ile kapandığı zaman daireyi tam olarak çevreleyeceği için dairenin çevresine eşittir. Tamam. Şimdi peki biz bu e, ana doğru ile alfa açısını nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar şöyle bir çok güzel e, bilmeniz gereken bir oran var. E, alfanın üç yüz altmışa oranı şu R'nin L'ye, ana doğruya oranına ne yapacak? Eşit olacak. Sorularda bunu kullanacağız. E, dik koninin yanal alanı pi r L'den veya pi r A'dan bulunur. Bunu arkadaşlar ben e, dairede alanı anlatırken söylemiştim. Burası A, burası B ise bir daire diliminde A çarpı B bölü iki idi değil mi? Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bakın şuraya alalım. Şurası iki pi r, burası da L olsun. Dolayısıyla yanal alan şu yay ile L'nin çarpımına eşit. Bölü ikisi var bir de. Pi iki pi r çarpı L bölü ikiden ikiler sadeleşir. Ne olur? Dik koninin yanal alanı pi r a veya piril olarak bulunur. Tabii toplam alan taban alanımız ile yanal alanın nesidir? Toplamına eşittir.
Hemen bulalım arkadaşlar. Her şey var zaten. Bir de ana doğrumuzu bulalım. altı, sekiz, on. Hacmi bir bölü üç pi r kare altının karesi çarpı h. İşlemleri size bırakıyorum arkadaşlar. Yanal alan neydi arkadaşlar? Pirildi. Pi çarpı r çarpı L'si kaç? on. Sakın sekizi yazmayın arkadaşlar. Bu sekizi nerede kullanıyoruz? Hacimde kullanıyoruz. Yüzey alanı yani taban alanı artı yanal alan e, pi çarpı altının karesi otuz altı artı pi çarpı altı çarpı ondan toplamı size bırakıyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzda bize T K'nın on üç olduğu verilmiş. T K zaten A T'ye eşittir veya T B'ye eşittir. Ee, biz neyini bulacağız arkadaşlar? Hacmini, yüksekliği lazım o zaman bana. Bu tepe noktasından dairenin merkezine çizdiğimiz doğru dik doğrudur. Dolayısıyla e, T K on üç ise burası da on üç. Şuraya kaç kalır? beş, on iki, on üç üçgeninden yüksekliğimiz on iki bulunur. Alanımız, e, hacmimiz neydi arkadaşlar? bir bölü üç. Bunu unutmuyoruz. Pi çarpı r kare beşin karesi çarpı h. Buradan arkadaşlar sadeleştirdiğimiz zaman e, yüz pi olduğu görülecektir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın çözümlü soru ama çözmek istiyorum. Bu yüz kırk dört sizi aldatmasın. Bizim burada kullanacağımız açı üç yüz altmıştan çıkardığımız zaman kalan şu açı. Ne demiştim? Şöyle bir formül vermiştim. Alfa bölü üç yüz altmış R bölü L. L ana doğrumuzdu değil mi? Yani şu doğrumuzdu. Şimdi arkadaşlar burada alfamız iki yüz on altı bölü üç yüz altmış, R'miz üç bölü L. L buradan kaç gelecektir arkadaşlar? beş gelecektir. Yani bu şu demek arkadaşlar. Çizdiğimiz zaman şuraya yarıçapım zaten belli üç. Ana doğrum beş. Bana bu cismin hacmi soruluyor. Hacmini bulmak için yüksekliği lazım bana. Yüksekliği de çizdiğimiz zaman üç, dört, beş üçgeninden dört. bir bölü üç unutmuyoruz. Pi r kare üçün karesi çarpı h'tan cevabımız on iki pi yapacaktır. Arkadaşlar bu soruyu çözmeden önce şunu da söyleyelim. Elimizde diyelim bir tane koni var. Yüksekliği h olsun. Yarıçapı r olsun. Bir de aynı yarıçapa sahip bir silindirimiz var. Arkadaşlar formüllerden anlaşılacağı üzere burada bir bölü üç pi r kare h, burada da pi r kare h idi silindirde. Yani yükseklikleri ve tabanı eşit olan koni ve silindirin hacimleri oranlanırken koninin hacmi V ise silindirin hacmi üç V olacaktır. Bu soruda arkadaşlar okuduğunuz zaman dediği şey şu. Şu koninin içinde su var. Şuradan bir delik delindiği zaman e, bu silindirin içine ne yapılıyormuş? Boşalıyormuş. Şimdi arkadaşlar bu koninin yüksekliği altı ise e, içindeki suyun hacmi nedir? İki yolla çözeceğim arkadaşlar. Birincisi e, formüllerle çözeceğim. bir bölü üç pi r kare. R'si kaç arkadaşlar? Aynı ikisinde R'si. Pi r kare çarpı altı. Suyun hacmi. Ee, burada su boşaldığı zaman oluşacak olan hacim ne? Pi r kare çarpı h. Ee, h pi'ler gitti. R gitti. H'ın iki olduğunu biz bulduk. Dolayısıyla H iki ise boş kalan kısmın yüksekliği de yirmiden çıkardığım zaman on sekiz. Şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Yüksekliği altı olan koni aynı yarıçapa sahip olan silindirde üçte bir oranında ne yapacaktır arkadaşlar? Yükseklik oluşturacaktır. Çünkü burada bir formülde ne var? bir bölü üç var. Oradan da yapabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. beşinci sorudayız. Bu soruda da arkadaşlar yüksekliği on beş santim, taban yarıçapı sekiz santim olan dik dairesel silindir. Arkadaşlar bakın önce bir silindirimiz var. Ee, yüksekliği on beş, taban yarıçapı R'si sekiz. Ne yapılıyormuş? Bunun içinde tamam dolu su var. Bu suyun tamamı taban yarıçapı altı santim olan dik dairesel koni biçimdeki on özdeş e, koniye boşaltılıyormuş. Kaplar tam olarak dolduğuna göre bu kapların yüksekliği. Arkadaşlar şöyle küçük küçük konilerimiz var. Buradaki suyun tamamı on tane koninin içine boşaltılıyormuş. Kaplar da tamamen dolu olduğuna göre bunun yüksekliği soruluyor. Arkadaşlar şimdi öncelikle ne kadar suyum var benim? Pi çarpı R kare sekizin karesi çarpı on beş. Suyum bu. Kaç tane koni şeklindeki kaba konuyormuş? on tane. on çarpı bir bölü üç pi çarpı taban yarıçapı kaç? altı. altının karesi çarpı h. Buradan biz h'ı ne buluruz arkadaşlar? <coughs> sekiz olarak buluruz. İşlemleri size bırakıyorum. Arkadaşlar bu sorumuzda da şeklimiz A C etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyormuş. Arkadaşlar bunun etrafında döndürüldüğü zaman ne oluşur? Koni oluşur değil mi? Ne isteniyor? Bunun hacmi taban yarıçapı beş, yüksekliği altı olan bir koni. bir bölü üç unutmuyoruz. Pi çarpı r kare beşin karesi çarpı h altı. Ee, yaptığımız zaman işlemi elli olduğunu görürüz. Devam ediyoruz. Üçüncü sayfadayız arkadaşlar. Şimdi karınca soruları arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Benim karıncam nereden nereye gidiyor? A noktasından B noktasına gidiyor. Şimdi buradan giderken şöyle bir yol izleyecek. Ama en kısası ne? Bunu bulmak için arkadaşlar açılımını benim bilmem lazım. Şimdi şöyle şu noktadan arkadaşlar nereye geliyor biliyor musunuz? Açıldığı zaman B buraya gelir. A, A üssü diyelim. Bu A ile A üssü birbirine bitişir. Dolayısıyla e, en kısa yol neresidir arkadaşlar? Ve şu iki parça birbirine eşittir. En kısa yol nedir? Şu dik doğrudur değil mi? Şu doğrudur. Ben bu doğruyu bulacağım. Öncelikle şu açıyı bulmam lazım. Bu açıyı nasıl buluyorduk? Alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü L. Arkadaşlar R'miz bir. L'miz üç. Dolayısıyla alfamız kaç geldi? yüz yirmi geldi. Şimdi biz e, şunu da biliyoruz. E, burayı bir daire dilimi olarak düşündüğümüz zaman şöyle böldüğümüz zaman şu açının şu açıya eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü gördüğü yay parçalar birbirine eşit. Dolayısıyla yüz yirmiyi altmış altmış bölecektir. Burası üçü de arkadaşlar. E, burası da üç. altmış tabana altmış altmış olmak zorunda. Dolayısıyla A B uzunluğumuz ne çıktı arkadaşlar? Eşkenar üçgenden üç çıktı. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi karıncamızın işi gücü yok. Bir de A'dan tekrar A noktasına yürüyor. Burası A olsun. Şimdi arkadaşlar bu karınca tekrar açıldığı zaman burası A üssü oluyor ya. Ee, tekrar bulunduğu yere gelmesi demek e, şuraya gelmesi demek. Yani ben şu doğruyu bulacağım. Bunun için ne lazım bana arkadaşlar? Şu açı lazım. Çünkü ben e, taban yarıçapını biliyorum. Taban yarıçapı iki. Ana doğrusunu biliyorum sekiz. Yani burası sekiz. Burası sekiz. Şimdi bana ne lazım? Bu açı lazım. Alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü L'den. R'si iki, L'si sekiz. Alfamız kaç çıkar arkadaşlar? doksan. Dolayısıyla sekiz, sekiz, sekiz kök iki en kısa yoldur. Yoksa bu karıncamız şu şekilde de gidebilir arkadaşlar. Veya önce buraya uğrayayım sonra buraya gideyim de diyebilir. Ama gidebileceği yolların en kısası A'dan A üssüne çizilen doğrudur. O da sekiz kök ikidir. Arkadaşlar burada e, Bu kuralları size bırakıyorum. Ben burada başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle şu şeklimiz zaman alan e, alandan bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar şimdi şu üçgen ile A B C üçgeni ile A D E üçgeni e, benzer üçgenlerdi ve benzerlik oranı da bire iki idi. Benzerlik oranı bire iki olduğu zaman biz ne diyorduk? Alanlarının oranı benzerlik oranının karesi. Yani bire dört. Burası A ise tamamı dört A. E, A'sı buradaysa buraya üç A kalır. Bir daha uzatalım arkadaşlar, daha iyi anlaşılsın. Şimdi burada K L olsun. A K L de benzer. Dolayısıyla e, A D'nin A K'ya oranı iki bölü üçtü. Karesi dört bölü dokuz. Benzerlik oranının karesine eşit alanların oranı. Dolayısıyla burası dört A ise tamamı dokuz A. Burası beş A oluyor değil mi? Ne yapıyordu? A üç A beş A diye gidiyordu. Peki hacim olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? Bakın alanda iki tane birimi çarptığımız için benzerlik oranının karesine eşitti. Hacimde de benzerlik oranının küpüne eşit olacak arkadaşlar. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. üç boyutlu düşünün siz. Ee, buralar birbirine eşit. Şöyle göstereyim. Şimdi bire iki oranı var. bir bölü iki. Küpüne arkadaşlar bir bölü sekiz. Yani şuraya V hacim düşerse şuraya arkadaşlar sekiz V düşecek. Dolayısıyla burası yedi V. Arkadaşlar devam edersek bire üç. Küpünü arkadaşlar bir bölü yirmi yedi. Şimdi tamamı yirmi yedi olacak. sekiz V'si burada. Burada on dokuz V'si kalacaktır. Bu şekilde devam edecektir. Sorumuza gelelim arkadaşlar. Sorumuzda C A'ya A, T C'ye de iki A dersek bize en büyük koninin yani T A B konisinin taralı olan kesik koniye oranını soruyor arkadaşlar. Yan tarafta anlatmaya çalıştığım üzere burası V, burası yedi V, burası da on dokuz V dediğimiz zaman yirmi yedi bölü on dokuz bulunacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yüksekliği yirmi sekiz santim, taban yarıçapı altı santim olan dik dairesel silindir. Biçimdeki bir sürahi tümüyle ayranla doldur. Arkadaşlar ne kadar ayran var? Pi silindir olduğu için altının karesi çarpı yirmi sekiz. Peki bu neye dolduruluyor arkadaşlar? Ee, bu ayranın tamamı taban yarıçapı iki ve dört santim olan kesik koni biçimindeki on iki özdeş bardağa dolduruluyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bir bardağımız var. Şuraya çizeyim. Kesik koni şeklinde Şöyle bir bardağa dolduruluyor. Arkadaşlar biz bunu tabi e, bardağı ters düşünün. Ben koni olarak çizdiğim için böyle yaptım. Arkadaşlar biz bunu şöyle tamamlarsak. Şimdi burası iki. Burası dört ise e, taban orta tabandan şunlar birbirine eşit midir? Eşittir. Yani burası V ise şu bardağın hacmi yedi V midir? Evet. Bu yedi V'lik hacme sahip olan bardaktan on iki tanesini ne yapıyormuş arkadaşlar? Dolduruyormuş. Dolayısıyla ben şu işlemi e, yedi V çarpı on olarak yazarsam buradan ne gelir arkadaşlar? on iki tane, özür dilerim arkadaşlar. E, on iki tane. Buradan yedi ile sadeleştirelim dört. E, otuz altı, on iki ile sadeleştirelim üç. V'nin kaç olduğunu bulduk arkadaşlar? on iki. Peki V'yi biz hesaplayalım arkadaşlar buradan. Buradan V'yi şurada hesaplayalım hemen. V neydi? Tabanı iki santim olan, yüksekliği H olan bir koniydi. E, bir bölü üç pi r kare çarpı H eşittir on ikiden. Arkadaşlar H'ın kaç olduğunu buluruz? dokuz olduğunu buluruz. Peki e, burası dokuz ise bardağımızın yüksekliği kaçtır? O da dokuzdur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar küre konusundayız. E, küre ile alakalı bilmemiz gereken iki şey var. Alanı dört pi r kare, hacmi de dört bölü üç pi r küp ile bulunuyor. Şimdi hemen sorumuza geçelim. Şimdi yarım küre şeklindeki bir tas ile şu silindir doldurulacak. Kaç defa yarım küre kullanılması gerekir diyor. Arkadaşlar kaç defa kullanılmasını bulmak için ne yaparız? Silindirin hacmini yarım kürenin hacmine böleriz. Silindirin hacmi nedir? Pi çarpı dördün karesi çarpı on sekiz. Yarım kürenin hacmi nedir arkadaşlar? bir bölü iki yazalım yarım olduğu için. E, dört bölü üç pi r küp olacaktır. Buradan işlemleri yaptığımız zaman yapalım, üşenmeyelim. Ee, arkadaşlar şu dört ile şu dört gitti. Ee, yukarıya çıktı. R küp R'sini de yazalım arkadaşlar. Bu e, yirmi yedi, e, üçe bölelim dokuz, on sekizi dokuza bölelim iki, e, dört dört on altı yapacaktır. İşlem hatası varsa arkadaşlar kontrolünü yaparsınız.
Yine yarıçapı bir birim olan sekiz küre dörderli iki sıra halinde dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kutuya konulacak. Arkadaşlar şöyle kabataslak çizelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar takdir edersiniz ki yarıçapı bir birimse çapı iki birimdir. Ee, bu dikdörtgenler prizmasının şöyle şuraya çizmiş olayım arkadaşlar. Ee, yüksekliği iki olmak zorunda. Ee, iki, iki, dört. Şurası dört olmak zorunda. iki, dört, altı, sekiz. Burası da sekiz olmak zorunda. Yani bu kutunun hacmi en az ne olmak zorunda? altmış dört olmak zorunda. Arkadaşlar burada da e, şöyle şuraya çizeyim ben. Yarıçapı beş birim olan bir küre merkezinden üç birim e, uzaklıkta bir düzlemle kesiliyor. Kesildiği zaman arkadaşlar karpuzu kestiğinizi düşünün. Burada ne oluşur? Daire oluşur. Yarıçapı beş, merkezden üç birim uzunlukta ise, uzaklıkta ise buraya kaç kalacaktır? dört kalacaktır. Buradaki daire olduğu için pi r kareden ara kesitin alanı on altı pi olacaktır. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada e, iç yarıçapı altı, kalınlığı iki birim olan yarım küre biçimindeki e, kabın yüzey alanı soruluyor. Arkadaşlar bunun içi de boş olduğu için e, içinin alanı nedir? Öncelikle ikisi de yarım olduğu için bir bölü iki diyelim. dört pi r kare. altının karesi. Dıştaki bir bölü iki dört pi. Arkadaşlar dikkat ederseniz altı iki daha sekiz. sekizin karesi yapacaktır. Bunları topladığımız zaman iki yüz yapar arkadaşlar. Bir de ne var arkadaşlar? Bakın şu alan var. Değil mi bu halka? Bunu hemen karşımıza alalım. Ee, burası altı. Şurası iki. Halkanın alanı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanı çıkarılarak. O da pi çarpı büyük dairenin alanı sekizin karesi.